Yüzyılın en büyük stok eritme kampanyası. Yılbaşında saat 12'yi vurduğunda şans getirsin diye o 12 tane üzümü ağza tıkıştırırken boğulma tehlikesi geçirenler. Beni iyi dinleyin. Çünkü yediğiniz şey sadece üzüm değil, tarihin en zeki ticari yalanı. Biri çıkıp "Bunu yaparsan zengin olursun, şans kapını çalar" dediğinde sorgusuz sualsiz yapıyoruz. Nefessiz kalmak pahasına o üzümleri yutuyoruz. Ama işin arkasındaki o köylü kurnazlığını duyunca o üzümler boğazınızda düğümlenebilir. Gelin sizi 1909 yılında İspanya'nın Alicante kentine götüreyim. O sene hava o kadar iyi oluyor ki bağlarda inanılmaz üzüm bereketi yaşanıyor. Ama bu iyi bir şey değil. Çiftçilerin elinde tonlarca üzüm kalıyor. Satamazlarsa hepsi çürüyecek ve hepsi iflas edecek. Panik halindeki üreticiler bir araya geliyor ve o dahice yalan uyduruyorlar. Kim yeni yıla girerken saat her vurduğunda bir üzüm yerse o yıl ona inanılmaz şans ve para gelir. Sonuç mu? İspanya halkı o yıl "aman geri kalmayalım" diye tüm üzüm stoklarını tüketiyor. Çiftçiler köşeyi dönüyor, üzümler çöp olmaktan kurtuluyor. "Elimizde üzüm kaldı, ucuz alın" dememişler, indirim yapmamışlar. Tatlı bir yalanla umudu ve ritüeli satmışlar. Bu yılbaşını üzüm yerken dilek tutmayı unutmayın.